Ve Hazreti Yusuf'u misal gösteriyorlar bazı şeylerde.
Evet hocam, onu da.
Hazreti Yusuf'u misal göstermeleri Züleyha'nın Hazreti Yusuf'a attığı iftiradan daha büyük bir iftiradır.
Hocam şey, neyi örnek gösteriyorlar onu da açıklar mısınız?
Hani e, Hazreti Yusuf güya onun zamanının melikinde Maliye Nazırlığını almış ya, Maliye Bakanlığını almış ya, ondan görev almış ya, küfür düzenlerinde Hazreti Yusuf işte bak Allahu Teala ona şey demiyor, Firavun demiyor, Melik diyor. O Melik'in zamanında Hazreti Yusuf Maliye Nazırlığını, Maliye Bakanlığını aldığı için diyorlar ki bak işte Melik'in şeyi küfür düzeniydi, Hazreti Yusuf küfür düzeninde görev aldı diyorlar. Züleyha ne demişti? Yusuf bana sarkıntılık etti demişti, iftira atmıştı. Bu, bunların bunu örnek göstererek Hazreti Yusuf'un Melik'in şeyinde, sisteminde görev alarak e, küfür düzeninde küfür işlediğini söylemek, küfür işleyerek yönetimde bulunduğunu söylemek Züleyha'nın Hazreti Yusuf'a attığı iftiradan daha büyük bir iftiradır bu. Çünkü bizzat Allahu Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de onu biz getirdik iktidara diyor. Allah Kur'an'ında diyor. Bir başka mesele, Allah o melik hakkında hiçbir tane kötü şey söylemiyor. Tefsirler, tefsircilerin imamı Mücahit diyor ki o melik Hazreti Yusuf'u tanıdıktan sonra onun tebliğiyle iman etti ve Müslüman oldu diyor. Nitekim baktığımız zaman Hazreti Yusuf tam yetkiyle getirilmiş. Yani bak günümüzde olduğu gibi küfür kanunlarını öne sürüp ya da hani yemin maddelerini, bugün yemin maddesi var ya hani bak görev almak için şu yemini yapacaksın diyor. Bizim geri zekalılar diyor ki ehven-i şer diyenler, efendim o yemin değil diyor. Yemin olması için vallahi billahi tallahi demek lazım. Bunlar ahmaktır bunu söyleyenler. Biz ona yemin derken onlar ona yemin dedikleri için yemin diyoruz. Yemin metni diye. Bir insanın küfre girmesi için illa ben vallahi küfre girdim, billahi küfre girdim, anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma diye söz veriyorsun. Anayasada hepsi küfür kanunları, küfür yasaları. Diyorsun ki ben küfre bağlı kalacağım diyorsun. Bunun için illa vallahi billahi tallahi demeye gerek var mı? Gerizekalılar diyor ki efendim o yemin sayılmaz diyor. Birinde bir Urfa belediye başkanı vardı. Sonra milletvekili oldu. O yemini eleştirenlere dedi ki efendim benim yemin ettiğim dedi. Siz beni yemin ederken görmediniz mi dedi. Ceketimin iç cebinde Kur'an vardı dedi. Ben şöyle üstüne koydum yemin ettim dedi. Şöyle yemin etmiş. Küfür ilke ve devrimlerine bağlı kalacağıma Kur'an üzerine yemin ediyorum diyerek yemin etmiş. Gördün mü bunların ne hale düştüklerini? Yani hani derler ki hani hırsız hırsız şeyini söylerken hani işte sirkatini söyler. Cesareti, cesaretini anlatırken sirkatini söyler. Hırsızlığını açığa vurur derler. Dolayısıyla bunlar da böyle. Bir şeyden güya kurtulmak isterken küfürlerini açık ediyorlar. Onun için halkımız, tekrar ediyorum, şu şeyi bir baksın. Bu cemaatlerin hepsi ehvenişer olarak bir başka partiyi görüyor. E, madem ehvenişeri tercih edecekseniz beş tane cemaat varsa beşi ayrı ayrı partiye ehvenişer diye bakıyorlar. Hangisi ehvenişer? Beş tane mi ehvenişer var? On tane mi ehvenişer var? Bir de bu seçimde ehvenişer değişiyor cemaatlara göre. Gelecek seçimde şu cemaat bu seçimde şu partiyi destekliyor. Gelecek seçimde şu partiyi destekliyor. E şu ehvenişerse gelecek seçimde ehvenişerliği bitti de şunun ehvenişerliği mi başladı? Hayır öyle değil. Şu cemaattan aldığı menfaat kesildi.
Ya da bu cemaat iktidara gelemeyecekse, şu parti iktidara gelemeyecekse şu partiden menfaat elde etmek için o partiye yanaşıyor. Bir parti yöneticisi bizzat bana anlatmıştı. Biz dedi işte seçimlerde falan cemaata gittik. Bize dediler ki bak eğer bize şu kadar verirseniz bu seçimde sizi destekleriz dediler. Biz de kabul ettik onu dediler. Hangi parti olduğunu ismini söylemek istemiyorum. İsmi bende var. Fakat biz çıktıktan sonra başka bir partinin falan partinin adamları gelmiş dediler. Onlar demişler ki biz size onların verdiğinin iki katını vereceğiz demişler. Bizi değil onları desteklediler dediler. Şimdi bu neye göre bu oy vermek o zaman? Ehveni şöre göre mi verdiler yoksa menfaata göre mi verdiler? Fikirlerini, inançlarını sattılar mı satmadılar mı bunlar? Dolayısıyla bugünküler tarikatlar da böyledir. Bu kendilerine İslami cemaat denilenler de böyledir. Bunlarla işte baştaki sistemlerle pazarlık içindeler, menfaat içindeler. Kimisi Kur'an kursuna yardım alıyor, kimisi vakfına yardım alıyor, kimisi okul yaptırıyor, okuluna yardım alıyor. Arsayı, arsayı ucuz alıyor ya da arsayı devletten işte kırk dokuz seneliğine, doksan dokuz seneliğine ucuza kiralıyor. Devletin araç ve gerecini kullanıyor. Kur'an kursunu yaptırırken, vakfını yaptırırken ve bundan dolayı da onu destekliyor. Dün efendim bunlar Yahudilerin yardımcılarıdır, Yahudiler, Yahudi dostlarıdır diyorlardı bir parti için. Bugün sadece o partiyi destekliyorlar. Hani Yahudi dostlarıydı bunlar. Demek ki baktığımız zaman bu ehveni şer tamamen hikayedir. Zaten ben tekrar ediyorum, devletin mevki ve makamlarında bulunan ilahiyatçılar devlete aykırı, sisteme aykırı bir hüküm veremezler. Verirlerse de zaten hemen oradan alırlar. Nitekim Ayasofya kendileri bir imam tayin etmişti biliyorsun. Adam bir iki açıklama yaptı. Bir tane kadın milletvekili adam adamına savaşmaya başladı. Sonra partinin sözcüsü çıktı, dedi ki herkes haddini bilecek. İmamsa imamlığını yapacak dedi. Adamı istifa ettirdiler ve tekrar üniversiteye döndürdüler. Kendi getirdikleri adamı. Adam bir açıklama yaptı. O da açıklaması şuydu. Efendim yeni yapılacak anayasada laiklik olmasın. Adamı doğduğuna pişman ettiler. Dolayısıyla şimdi baktığımız zaman o ehveni şer diye seçtikleri partiyle, parti eşit olan şerden daha tehlikeli duruma gelebiliyor. Allah yardımcımız olsun.